Allahümme inna nes'elukel huda ve't-tuka vel-afafe vel-ghina. Allahümme ec'alna halimen selimen evvaben munibe. Amin. Kıymetli kardeşlerim, kimileri saadet asrı denilmesini kendi açısından tenkit etse bile bir takım yönleriyle bir takım yaşanılan hadiseleri irdelese de sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerinin yaşadığı asra saadet asrı denilmesi çok uygundur. Çünkü İslam en zirvede yaşanılmış, başlarında bütün yönleriyle Kur'an'ı temsil eden ve o Kur'an'ın ayatı beyinatını canlı Kur'an olarak yaşayan bir kudve örnek insan olan Hazreti Peygamber işlerinde bulunmuş. Sağanak sağanak vahiy ilahiyi bizatihi yaşamışlar ve bu vahiy ilahinin etrafında ahlak-ı Muhammedi ile mütehallik olmuşlar, ahlaklanmışlar ve evler, barklar, medrese, bağ, bahçe, toplumun bütün ünitelerinde o ahlakın yansımalarını her bir insan bütün yönleriyle temaşa etmiş, seyretmiştir. Sahabe efendilerimiz Hazreti Kur'an'ın ve Hazreti Allah'ımızın emrettiği her bir ayeti yaşama gayesi içinde olmuşlar ve inen her bir ayetle kendilerini bir çek etmişler. O ayetin sırlarına erme adına bütün gayret ve sayi göstermişlerdir. İşte bu ayetlerden bir tanesi. Kur'an-ı Kerim'de len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Siz sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyiliğe erişemezsiniz. Ayeti kerimesi inince sahabenin ve ansarın malca çok zengin olan, mal ve mülk açısından en zenginlerinden olan Ebu Talha sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya gelmiş ve ya Resulallah, ben mal mülkçe çok zengin bir insanım ve Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerime indi ve sevdiğiniz şeylerden infak ediniz buyurdu. Benim de en çok sevdiğim şey Mescid-i Nebevi'nin hemen karşısında olan hurmalıklardan müteşekkil yemyeşil bir bahçem var. Zat haliniz de oraya gelirsiniz. Oranın suyundan içersiniz. Gölgeliklerinde gölgelenirsiniz. Ben bu bahçeyi çok seviyorum. Onu Allah için infak ediyorum ya Resulallah dediğinde sevgili Peygamberimiz ona dönmüş. Keşke bunu akrabalarınıza, yakınlarınıza infak etseniz demiş ve bunun neticesinde de o akrabalarına, amca çocuklarına burayı infak etmiştir. Ama ilk Niyeti Allah'ın yolunda infaktır ve bunun karşılığını da Allah'ın katında almıştır. Kıymetli kardeşlerim, sahabe efendilerimiz işte böyleydiler. Ve o fakir sahabelerden bir kısmı bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldiler ve Allah'ın rızasına ulaşma adına şu sözleri söylediler. Dediler ki: "Zehebe ehlud dusuri bil ucuri ve naimil mukim ve derecatil ula ya Resulallah." Ey Allah'ın peygamberi, zenginler Allah katındaki yüksek dereceleri, ebedi nimetleri aldılar götürdüler. Nahnu nusalli ve hum yusallun ve nasum ve hum yasumun ve nucahid ve hum yücahidun. Biz namaz kılıyoruz, onlar da kılıyor ya Resulallah. Biz oruç tutuyoruz, onlar da tutuyorlar. Biz cihad ediyoruz, onlar da ediyorlar. Ve hum yetesaddakune bi fuduli emvalihim. Ve bir de onlar mallarının fazla olan, arta kalanlarını Allah yolunda infak etmek suretiyle Allah katındaki yüce derecelere erişiyorlar. Bu konuda eksik kalıyoruz. Ne yapabiliriz ya Resulallah denilince sevgili Peygamberimiz onlara dönmüş demiştir ki: فَبِكُلِّ تَسْبِيحَةٍ sadaka وَبِكُلِّ فَبِكُلِّ تَحْمِيدَةٍ sadaka فَبِكُلِّ تَكْبِيرَةٍ sadaka. Her bir tesbih sadakadır. Her bir Allah'a hamd etmek sadakadır. Her bir Subhanallah demek, her bir tehlil Allah katında bir sadakadır. Ve insanın üç yüz altmış tane eklemi vardır. Uyandığı her bir gün için onlar için bir sadaka vermesi gerekir. Yaptığınız işte bu güzel tesbihler, tahmidler, hamd etmeler, Allahu Ekber demeler, Subhanallah, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallahil azim demelerde bunların hepsi Allah katında bir sadaka olarak değerlendirilir demişlerdir. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meseleyi biraz farklı bir yöne çekmiş. Hatta sizden biriniz eşiyle beraber olması bile onun namına bir sadakadır buyrulunca sahabe efendilerimiz şaşırmışlar. Ya Resulallah, birisinin şehveti gelir de eşiyle beraber olursa bu da sadaka olur mu diye sorulunca Efendimiz onlara şöyle buyurmuştur. E peki bunu bir farklı kadınla yaptığınızda, helaliniz olmayan birisiyle yaptığınızda bu günah olup haram olmaz mı diye sormuş. Evet ya Resulallah denilince, e peki eşiyle olunca da elbette Allah helaliyle olunca bunu sadaka kabul buyurur demişlerdir kıymetli kardeşlerim.
Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de çok mükemmel bir ayet var. Bakara suresinde iki sayfanın da sonu. Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum ve la tuselune amma kanu ya'melun. Onlar bir ümmet idiler. Gelip geçtiler. Tarihi tekerrürler devri daimi içerisinde geldiler, kendi misyonlarını eda ettiler. Onların yaptığı iyilikler kendi lehlerine, yaptığı kötülükler de kendi aleyhlerinedir. Ve siz onların yaptıklarından sorguya çekilmeyeceksiniz. Bugünlerde çokça konuşulan bir takım şeyler var. Allah Resulü tenkide tabi tutuluyor, iman esaslarına yükleniliyor. Sanki konuşulacak başka bir mesele kalmamış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bakıyorsunuz evlilikleri konuşuluyor. Oysa dünyada bugün onca cürüm ve zulüm irtikap ediliyor. Binlerce, kırk bin, elli bin çoluk çocuk, kadın demeden evlerinden, yurtlarından edilen Filistinliler ya da Doğu Türkistanlılar adına sizin ufacık bir sözünüz yok mu? Dünyanın dört bir tarafında işlenilen zulümler adına, adaletsizlikler adına beytül mallerin yağmalanması, insanlar arasında devletlerin hazinelerinin yağmalanması ve bir takım insanlara bunların peşkeş çekilmesi ve gelir dağıtımındaki adaletsizlik adına sizin bir tek sözünüz yok mu? Sizin meseleniz bütün yönleriyle insanlığa örnek olmuş. Medine'deki en fakir insan gibi yaşamış. Hatta torunlarına varıncaya kadar sadaka hurmalardan bir tanesi Hazreti Hasan ya da Hüseyin'in ağzına attığında elini, o mübarek elini çocuğun ağzına sokup onu kay ettiren, kusturan Hazreti Muhammed Mustafa'nın bu ahlakı adına söyleyecek bir sözünüz yok mu? elli iki yaşına kadar Hatice annemiz dışında bir tane gözü kimseyi görmemiş. yirmi beş yaşına kadar iffetinin zirvesinde yaşamış bir tane insanla, kadınla sözü, lafzı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adı bir arada geçmemiş bir pak damene, pak eteğe taş atarak siz bu meselede ne kazanacaksınız? Bütün tarihçilerinin ve mevsuk, kendisine itimat edilen siyer yazarlarının hepsinin ittifakla Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek annemizle, Ayşe annemizle evlendiğinde on yedi on sekiz yaşında olduğu muteber kitaplarda rivayet edilmesine rağmen Sizin bunları irdelemenizdeki gayeniz nedir? Neyi düzeltmek istiyorsunuz? Oysa Kur'an-ı Kerim'in Ahzab suresinde لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Muhakkak ki Allah'a ve ahiret gününe iman eden ve Allah'a kavuşacağına umanlar için Hazreti Muhammed Mustafa'da çok güzel örnekler vardır buyuruyor Rabbimiz Teala Hazretleri. Eğer Efendimiz, şimdi ben size şöyle bir şey sorayım. Bütün yönleriyle zirve olan, ahlakıyla, edebiyle, insanlara muamelesiyle, hani hatırlayın, sahabe efendilerimizden bir tanesi belki yaratılışça çok güzel değildir. Allah'ın kusur olmaz ama çok demek ki yakışıklı değil. Böyle utanırmış, sıkılırmış. Bir gün Allah Resulü ona geliyor, sarılıyor arkasından, gözlerini kapatıyor. Benim bir kölem var, almak isteyen var mı deyince o sesi tanıyan sahabi bana kimse bir şey vermez ki ya Resulallah deyince sen Allah katında çok değerlisin diyerek onun gönlünü alan, kurda kuşa merhamet gösteren, Mekke'yi ya da başka bir seriye gazveye giderken kuşların yuvalarının bozulacağı endişesiyle yolunu değiştiren ve çocuklar oyun oynarken Enes'in naklettiği bir hadis-i şerifte onlara sevgi gösteren, şefkat gösteren Hazreti Peygamber bir çocukla çocuk yaşta evleneceğini hiç aklınız, hayaliniz, mantığınız kabul ediyor mu? Buna rağmen onca şeyi söyleyenler, siz neyin derdindesiniz derim onlara. Meseleyi şöyle bir hikayecikle Mehmet Akif Ersoy'un yaşadığı, hepimizi ürpertmesi gereken yaşanmış bir hikayecikle toparlamak istiyorum. Bize bu hikayeciyi Mehmet Akif Ersoy rahmetullahi aleyh naklediyor. Sabah namazlarına Sultanahmet Camii'ne gidiyordum ve bu gidişlerim esnasında nur yüzlü ihtiyar bir amcanın hali çok dikkatimi celbetti. Bakıyorum ki her gün namazın arkasından gözyaşlarını ceyhun ediyor, ağlıyor, sızlıyor. Ertesi gün ondan önce gideyim diyorum, bakıyorum o daha önce gelmiş. Bu hal böyle hep devam etti. Onun gözyaşları da böyle sicim gibi akmaya devam edince bir gün dedim ki amca, Allah'ın affetmeyeceği günah yoktur. Neden kendini bu kadar harap ediyorsun? Yapma bu kadar, kendine zulmediyorsun. Allah'ın rahmeti sonsuzdur dedim. Evladım ne olur yaramı deşme dedi. Israr edince bana hikayesini anlatmaya başladı. Evladım dedi, ben Devleti Ali Osmaniye'de bir binbaşıydım. Orduda görevli bir binbaşıydım.
Çok zengin bir ailenin çocuğu idim. Annem vefat etti bir gün, çok geçmedi arkasından da babacığım Allah'ın rahmetine kavuşunca ben de malların, mülklerin, dükkanların ve diğer şeylerin, arsaların idaresine bakacak başka kimse olmadığı için sadarete bir mektup yazdım, istifamı talep ettim. Birinci, ikinci, üçüncü mektuba hayır cevabı verildi. En son Abdülhamit Han'la görüşmek için dilekçe yazdım ve bu dilekçem kabul edildi. Mabeyn Köşkü'ne alındım ve bir zaman sonra da huzuruna çıktım ve meseleyi arz ettim. Dedim ki benim annem babam ikisi de vefat ettiler sultanım. Müsaade buyurursanız ben istifamı rica ediyorum. Bu malların, mülkün mutlaka ehil bir el tarafından tanzim edilmesi lazım. Lütfen beni bu meselede mazur görün, affımı rica ediyorum. Onca keşke olmasa şöyle böyle denildi ama en nihayetinde eliyle sizi istifa ettirdik dedi Sultan Hazretleri. Sevinçle çıktım mabeyinden ve eve geldim ve bu gece, aynı gece bir rüya gördüm. Rüyamda insanlığın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arkasında Çariyari Güzin dört tane halife efendimizle beraber Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmainle beraber Osmanlı ordusunu teftiş ediyorlar. Hemen arkalarından da el pençe divan durmuş Abdülhamit var. Han. Osmanlı ordusu teker teker taburlar ve bölükler halinde oradan geçerken bir bölük ve tabur geldi ki Erat bir tarafta, kimi o tarafta, kimi bu tarafta. Allah Resulü Abdülhamit Han'a döndü sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Abdülhamit, bu bölüğün hali nicedir, niye böyle deyince, Ya Resulallah, onun bölüğün binbaşısı başında olan kimse çok ısrar etti. Biz onu istifa ettirdik, mecbur kaldık deyince Abdülhamit, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döndü, dedi ki senin istifa ettirdiğini biz de istifa ettirdik dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi söyle evladım, ben ağlamayayım da kim ağlasın? Ben de size şunu söylerim bu hikayeciğin arkasından. O pak etek hakkında, o pak Resulü Zişan hakkında ağzınızdan çıkan her söze dikkat edin lütfen. O öyle bir peygamberdir ki Yer ehli gök ehlinin gıpta ile baktığı, ondan haya ettiği, meleklerin bile onun hoşamedisini, methü senasını yaptığı bir peygamberdir sallallahu aleyhi ve sellem. Korkarım ki onun hakkındaki kötü ifadeleriniz, nabeca, naseza, ona layık olmayan ifadeleriniz sizin akıbetinizi belirler. Allah korusun imansız gidebilirsiniz. Sizi bu konuda uyarıyorum. Ne olur uzak durun. Ağzınızı temizleyin. Dilinizi o uygun olmayan sözlerden uzak tutun. Kıymetli dostlar, bizim bir şiir okuma geleneğimiz var. Bunu siz beğendiniz, bize tavsiye ettiniz. Biz de bunu devam ettiriyoruz. Yine bugün Anadolu'muzun temiz gönlü Yunus Emre'mizin gönlümün teline dokunan, sevdiğim, içime böyle ateşler düşüren bir şiiriyle bu sohbetimizi nihayetlendirelim. Yunus Emre'miz diyor ki, ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane, ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Ya elim tut kaldır beni, ya vaslına erdir beni, çok ağlattın güldür beni, gel gör beni aşk neyledi. Ne olur bütün ağlayanlarla beraber bizi de artık güldür ya Rabbi. Miskin Yunus biçareyim, baştan ayağa yareyim, dost elinde avareyim, gel gör beni aşk neyledi. Aşk kimi zaman Muhammed Mustafa'nın aşkıdır. Aşk kimi zaman Allah'ımızın o yüce aşkıdır. Kimi zaman Ayşe annemizin, sevgili peygamberimizin arkasından hüzün dolu bir bakıştır. Aşk. Hani o efendime benim soruyor. Ayşe annemiz, ya Resulallah beni ne kadar seviyorsunuz? Efendimiz ona diyor ki seni gördüğüm gibi seviyorum Ayşe'm. Şu sözün güzelliğine bir bakın Allah aşkına. Siz ben ne kadar düşünsek bizden böyle bir söz çıkmaz. O insanlığın efendisi, zarafet ve nezaket timsali, Kur'an ahlakının timsali, temsilcisinden çıkar. Ve bir zaman geçti, ona döndüm dedim ki, gördüğüm nasıl ya Resulallah? İlk günkü gibi dedi diyor. Kurban olayım ben ona.
Ne olur o insanlığın efendisine aşkınızı diri tutun. Allah'a aşkınızı sımsıkı dipdiri tutun. Çünkü aşık olacak iki şey var. Birincisi Hazreti Allah'ımız, ikincisi de Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Sizleri bu iki aşkın sahibine Hazreti Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.